Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sarp. Bugün sizlerle birlikte imposter olma taktiğini göstereceğiz. Evet, oyuna giriyorsunuz ama iki kişilik oyuna giriyorsunuz. Yani iki imposterlı oyuna giriyorsunuz ve oradan adamla iç içe giriyorsunuz. Sonra iki, iki kişi imposter oluyor. Siz de olma garantiniz yüksek. Şimdi oyuna girelim. Her server dolu. Bu Among Us'ta hatalar var. Size bunu söyleyeyim. Diyelim dokuzda on diyor. Ben giremiyorum. Full diyor. Kafayı yiyeceğim. Psikolojim bozulmak üzere. Bir giremedim. Heh, girdim. Tamam, güzel, süper. Şimdi oyun hızlıca başlasın. Şimdi birinin içine girmem gerekiyor. Giremedim. Gi- gireceğim, gitmeyin kardeşim, kıpırdaşacak ne var? Ya neyse arkadaşlar, imposter yüzde yüz olacağım. E ne oldu inanmayanlar, ne oldu? E, imposter olduk işte. Taç yapayım yoksa kafayı yiyeceğim çünkü ilerleyemiyorum ya. Ay kardeşim kıyamam, görev yapıyor ya. Ucu oynuyor silahın gördüğünüz gibi. Şimdi ya bunu gebertsem mi ya? Geberteyim ya. Ay orada düştü kaldı. Neyse, yanlışlıkla raportladım zaten. Evet, Decuse başladık. Ne desek ne desek. Ya weapons yazacağım da ve ve telefonlar yazdım. Kusura bakmayın ya. Yolla vereyim, bir şey olmaz. Weapons diye yazılıyordur. Weapons diye yazılıyor da
A few moments later.
yazmak istiyorum. <laughs> Niyeyse. Ya mavi de bir şeyler saçmalıyor da boş verin arkadaşlar ya. Mavi boş yapma sen de. Ne diyor? Ok. Tamam, biz de buna uyalım. White diyelim. White'a verelim. White bize büyük ihtimal vermiştir arkadaşlar. Çünkü White bizden çok şüpheleniyor. Sanırım beni yazmıştı, bilmiyorum ama yüzde yüz bana verecek. Göstermez ki. Yeni güncellemeyle göstermiyor. Evet, beni söylüyor ya. Ya arkadaşlar bu niye ee, şey saymıyor ya, I'yı saymıyor ya, gıcık oluyorum. Ben şeyim, normalim diyecektim de. Tamam kardeşim. Evet. Ya meh niye vermedin? Meh ne işe yarıyorsun sen de impostersın. Kimseye verilmedi. Skip'e verildi.
Şimdi bizim acil beyazı öldürmemiz gerekiyor. Çünkü beyaz bizi e, inandıracak onları benim olduğuma. Onlar da inanacak. Yeter artık bir inanın belki çıkar diye, bilmiyorum. Doğru mantığı. O yüzden öldürmemiz gerekiyor. Öldürdüm ve reportumu yaptım. Yanlışlıkla yaptım. Çaktırmayın bu arada. Evet, Graham. Graham. Graham nasıl yazısını nereden gördüm ben bu arada? Graham yazısını nereden gördüm ben, bir Graham diye coştum da. Neyse, Vent'in içinde yazacağım. He, Graham şu ölü olan, tamam ok. Evet ya, niye eşit kardeş? Meh de ölmüş zaten. Ölmüş mü? Uçakta oyundan çıkmış Meh. Ya beni niye yalnız bırakıyorsun Meh kardeşim ya? Neyse, biz de imposter olarak gezelim. Uzaylı olmak çok zor bir şey arkadaşlar. Elim yüzümde, yüzüm de elimde. <laughs> İşte atlayalım. Sabah şuralara gideyim. Burada biri yok. Burada da yok. Keşke sabotaj yapabilsek. Ben buradan yapardım. Burada da yok. Hala burada yok. Neyse, buraya çıkalım da bir lan ventten çık. He, sabotajımızı yapalım değil mi? sıfır ikide yaptım herhalde. sıfır iki yok. Pardon, internet sorunu yarattık ve şimdi internete gidip milleti gebertiyoruz. Evet. Şimdi gidelim. Kimse yok ya. Niye yok? Ha, ben sorunlu yere gitmem gerekiyor. Ha, üç de yanındaymış. üçü görmedim bu arada. Siz de böyle yaparsanız görünmeyebilirsiniz ya da ölünüz görünmeyebilir. üçü hiç görmedim. Oyun bitmeseydi üç bizi gebertirdi ya da eşit kalırdı. Hiçbir fikrim yok. Bu arada ekrana pardon başlık metni buraya gelir yazısı çıktı çünkü yanlışlıkla elim çarpmış. Çok pardon, editlerken elim çarpmış olabilir. Evet, yine imposter olduk. Size söylüyorum. Yine yanlışlıkla başlık metni buraya gelir yazmıştım. Arkadaşlar ben bunu nasıl söyleyebiliyorum? Ya böyle dedim diye şey yapmışım. Aa, gördüm lan beni. Hızlandırayım da şöyle çok sıkıcı video olmasın. Şöyle.
Ne elek ne? Neyse, göremiyorum. Kör oldum herhalde. Yine I'yı saymıyor ya. İsmimizle bir imposter yaparız arkadaşlar, değil mi? Çünkü yine hep imposter oluyoruz. Evet, şimdi Lüge kim ya? E ya bana verdiler ya. Neyse, çıkayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi imposter olma taktiğini size anlattım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşça kalın ve ismimizi imposter yapmayı hak ediyoruz, değil mi? Yapalım mı? Bence yapalım. Çünkü hep imposter olmayı başardık. Hmm, şöyle yapalım. İsmimizi silelim. Imposter da i'yi saymadı o Türkçe diye herhalde. I koy şuraya. Ya bir i'yi sayıyor, bir i'yi sayıyor. Kafam karıştı. Evet, bay bay.